Merhaba arkadaşlar, veri konusuyla devam ediyoruz. Veri. Burada bileceğimiz merkezi eğilim ölçüleri var. Birincisi aritmetik ortalama olsun. Bir veri grubundaki verilerin toplamının veri sayısına bölünmesiyle elde edilen sayıya aritmetik ortalama denir. Zaten oran orantı konusunda da vardı. Yani ortalama toplam bölü veri sayısı şeklinde bulunur. Şimdi önce bir söyleyelim. Merkezi eğilim ölçüleri 3 tane: mod, medyan, aritmetik ortalama. Şöyle bir örnek görecek olursak notlar ve öğrenci sayısı 1, 2, 3, 4, 5 alabilecekleri notlar bunlarmış. Bir alan 6 kişi, 11 kişi, 13 kişi, 22 kişi ve 18 kişi. Bu sınıftaki veri grubunun aritmetik ortalaması kaçtır diye sorulursa önce toplamı bulmamız lazım. Bir alan 6 kişi varsa 6 çarpı 1. 11 kişi 2 almış, 11 çarpı 2. 13 kişi 3 almış, 13 çarpı 3. 22 kişi 4 almış, 22 çarpı 4, 18 çarpı 5. Bölü toplam 17, 30, 52, 70 kişilik bir sınıf veya okul.
6, 22, 39, 88 ve 90 yapıyor. 22, 88 daha 90, 110, 200 oldu. 45 de buradan 245. 245 bölü 70 kişiler. 245'i 5 ile götürecek olursak 49. 5 ile götürecek olursak 14. 49'u 7 ile götürürsem 7, 14'ü 7 ile götürürsem 2. 7 bölü 2 yani 3,5 olarak bunların aritmetik ortalaması bulunmuş olur. Ne şöyle bir soru görecek olursak 28 kişinin bulunduğu bir sınıfta öğrencilerin yaş ortalaması 5A artı 1'dir. Sınıftan yaşları toplamı 6A artı 98 olan 6 kişi ayrılırsa yaş ortalaması 2 azalıyor. Buna göre A kaçtır? Normalde 28 kişi vardı ve ortalama 5A artı 1'di. Bu toplamı verecektir. Şimdi ne oldu? 28 çarpı 5A artı 1'den toplamları 6A artı 98 olan 6 kişi ayrıldı. Yaş ortalaması 2 azalmış oldu. Yani şu bulacağımız sayı aslında 22 kişi çarpı ne olacaktır? Ortalama eskiden 5A artı 1'di. 2 azalırsa 5A eksi 1 olur. Yeni ortalama. O zaman buraya 5A eksi 1'i yazacak olursak bu toplamla bu toplamın aynı olması gerekir. 28 140A artı 28 eksi 6A eksi 98 110A eksi 22.
134 tane A var. 28 eksi 98 eksi 70 oluyor. 110A eksi 22. Buradan 24 tane A kalsa bunu da karşıya attığımızda 48 olur. Buradan A 2 olarak bulunmuş olur. Burası ilk toplam. Mod bir diğer ifadesi tepe değer. Bir veri grubunda en çok tekrar eden sayıya veri grubunun modu veya tepe değeri denir. Yani birden fazla mod olabilir. Bir veri grubunda birden fazla mod olabilir. Mod gruba ait olmak zorundadır. Tekrar eden yoksa veya hepsi aynı sayıda tekrar ediyorsa mod yoktur. Birinin sivrilmesi lazım. Yani bir tepe değere ulaşmak istiyorsak burada bir veri, bir tane eleman olması gerekir. Mod dediğimiz bu oluyor. Medyan, diğer bir ismi ortanca, bir veri grubunda veriler küçükten büyüğe doğru sıralandığında Tek sayıda veri varsa ortadaki sayı medyandır. Çift sayıda veri varsa ortadaki ikisinin toplamının yarısı medyandır. Bu cümleden anlaşılacağı üzere medyan gruba ait olmak zorunda değildir. Örneğin 5, 5, 8, 8, A, 12, 12, 12, 16, B. Veri grubu küçükten büyüğe sıralanmıştır. Bu veri grubunun medyanı ve aritmetik ortalaması 11 olduğuna göre B eksi A farkı kaçtır? Zaten küçükten büyüğe sıralanmış. Medyan dediğimiz bakıyoruz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane varsa ortadaki ikisini toplayıp 2'ye bölmeliyiz. Yani A artı 12 bölü 2 bana medyanı vermeli. Buradan A 10 gelecektir. Yine 10'u yerine yazarız ve aritmetik ortalaması toplayıp veri sayısına bölmeliydik. 5, 5, 10, 18, 26, 36, 48, 60, 72, 88. 88 artı B bölü toplamda 10 tane veri vardı. Bunun da ortalaması 11'miş. 110'dan 88 düşecek olursak B 22 gelir. B eksi A 12 olur.
Örnek 12, 15, 18, 18, 19, 21, 22, 25. 2, 4, 6, 8 tane veri grubundaki her bir elemana 12 ekleniyor. Buna göre 1. Mod değişmez. 2. Aritmetik ortalama 12 artar. 3. Medyan 6 artar. Hangileri doğru? Baktığımız zaman küçükten büyüğe sıralanmış mı? Evet, sıralanmış. Her birine 12 eklenmiş. Yani yeni oluşacak adam 24, 27, 30, 30, 31, 33, 34 ve 37. Yeni bir veri grubu oluştu. Mod değişti mi? Evet, değişti. Eskiden 18'di, şimdi 30 oldu. Mod değişmez demiş. Yanlış. Aritmetik ortalama 12 artar. Herkese aynı sayıyı eklediğiniz mi ortalamada o kadar artacaktır. Medyan 6 artar demiş. Eğer baktığımızda eski medyana 1, 2, 3, 1, 2, 3 şu ikisini toplayıp 2'ye bölersek 37, yarısı 18,5 olacak. Şimdi bu ikisini toplayıp 2'ye bölersek 61, 30,5 olacak. Yani baktığımızda medyan 6 değil 12 artması lazım. Yanlış oldu. Yalnız 2 doğrudur. Şöyle bir soru yapacak olursak 14, 14, 33, 31, 22, 22, 22, 27, 20. 2, 4, 6, 8, 9 tane medyanı x'tir bu veri grubunun. Buna göre 3x artı 4, 2x eksi 14, x artı 16, 4x eksi 6 dizisinin medyanı.
Önce bunları bir küçükten büyüğe sıralayalım. 14, 14, 20, 22, 22, 22, gitti, gitti, gitti. Ne kaldı sonra? 27, sonra 31, sonra 33. Burada 9 tane 2, 4, 6, 8, 9 tane terim olduğu için direkt ortadaki insan, ortadaki eleman ne olacak? Medyan olacak. Buradan medyan x 22. 22 yerine yazacak olursak 66, 4 daha 70. 2 çarpı 22 44'ten 14 çıkarırsam 30. 22 16 daha 38. 22 88 eksi 6 82 yapacaktır. Küçükten büyüğe sıralayacak olursak 30, 38, 70 ve 82. Medyan dediğimiz 4 tane terim var. Ortadaki ikisini toplayıp 2'ye böleriz. 108'in yarısı 54 olarak bunun medyanı bulunmuş olur. 15, 20, 21, 29, 33, 35, 36 A. Sayı dizisinin medyanı 25 olduğuna göre A'nın alabileceği pozitif tam sayı değerlerinin toplamı. Şimdi küçükten büyüğe bir sıralanmış mı? Evet, sıralanmış gibi görünüyor. Fakat bu A buradan mı bulunacak, bu taraftan bulunacak? Ona bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane eleman varsa medyan için ne yapacaktık? Toplayıp 2'ye bölecektik ortadaki iki tanesini. Medyan 25. 29 ile 21'i toplasaydım ne olacaktı? 50 olacaktı. Yarıya böldüğümüz zaman 25 olacaktı. Yani bu A bu tarafta bulunmayacak. Bu tarafta bulunursa medyan şu ikisinin toplamı olur. Toplamının yarısı olur. O zaman bu A'nın yeri bu tarafta bir yerde ve bu pozitif tam sayı dediği için 1'den başlayacak. 1 olabilirdi. 2 olabilirdi. 21'e kadar olabilirdi bu adım. 21'e kadar olsa hep burada bulunacağı için bu ikisini toplayıp 2'ye böldük. Medyanı bulmuş olurduk. Yani 1'den 21'e kadar olan sayıların toplamı 21 çarpı 22 bölü 2 11, 210, bir 21 daha 231 olarak medyanımız A'nın alabileceği değerleri bulmuş oluruz.